Böbrek üstü bezleri her iki böbreğimizin üzerinde bulunan hormon salgılayan organlarımızdır. Böbrek üstü bezlerinin iyi huylu ya da kötü huylu kitleleri bulunmaktadır. Özellikle bu kitleler hormonal düzensizliğe neden olabilir ya da kötü huylu kitlelerde hayati riski teşkil edebilmektedir. Böbrek üstü bezlerini değerlendirirken bu hastalarımızda MR ya da tomografi çekerek böbrek üstü bezlerinin kitlelerinin durumunu değerlendirmekteyiz. Hem kanda hem idrarda hormon değerlendirmeleri yaparak bu kitlelerin hormon üretip üretmediğini değerlendirmekteyiz. Eğer hormonal bir düzensizliğe yol açıyor ise endokrin hastalıklarıyla multidisipliner olarak yaklaşımla değerlendirdikten sonra bu kitleleri cerrahi olarak çıkarmaktayız. Diğer kitleler ise bazen çekilen ultrason ya da görüntülemelerde ortaya çıkan böbrek üstü bezinin rastlantısal olarak saptadığımız kitlelerdir. Bu kitlelerde ise yaklaşımımız eğer kötü huylu kitle yönünde radyolojik olarak değerlendirilirse ya da kitle boyutu 4 santimin üzerinde bir kitle olarak değerlendirilirse bu kitlelerde de cerrahi yaklaşım gerekmektedir. Laparoskopik ve robotik cerrahi ile hastalarımızda herhangi bir kesi olmadan 3-4 adet kalem deliği genişliğindeki delikler içerisinden girilerek bu böbrek üstü bezi kitlelerine cerrahi gerçekleştirmekteyiz. Ameliyatımız yaklaşık olarak 1 saat kadar sürmekte ve laparoskopik cerrahi ile gerçekleştirdiğimiz için hastalarımız ameliyatın birinci gününde taburcu olmaktalar ve 3-4 gün içerisinde normal yaşamlarına dönmektedirler. Böbrek üstü bezi kitlelerinde laparoskopik ve robotik cerrahiyi modern altyapımız ve yüksek tecrübemizle uygulamaktayız.